Kanka var elim var ya bir yanıyor, görmen lazım. Öyle böyle değil. Bugün hiç girmedim bile PUBG'ye.
Hadi, hadi bakalım. O zaman şöyle, o zaman sana 15 kill yazıyoruz, bana 10 kill. Diğerlerine de 10'ar yazdık mı biz 45 kill alırız bu maç.
<laughs> Diğerleri bize salıyor kanka. Vurmuyorlar ya.
O zaman biz 25-25 alırız kanka. <laughs>
Olursa adam alırız ya. Kanka bu aralar kill çıkmıyor ya. Hiç çıkmıyor. Biz var ya oyun sonuna kadar 3 kill ile 4 kill girdik.
Ya oyuncu azaldı değil mi kanka?
Ha, hemen bitiyorlar.
Oyuncu kalmadı gerçekten.
Sıkıldılar mı artık? Ne oldu anlamadım ki. Şu güzelim oyundan nasıl sıkılabilir ki bir insan?
Ba <laughs>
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 Ya ne kadar güzel bir oyun ya. Oynamayanlar neler kaçırıyor.
Ha ya.
Ya insanlar çalışmaya başladı kanka. Tatil matil.
Tabii tabii. Şu an herkes kovalıyor. Ya iş, ya gezme, ya şeyler var yani.
Aynen.
Boş duran yok.
Aynen. Var sağda ayak sesi var kanka, çok arkada. Aha. Bak ateş ediyor, bizi çağırıyor.
Ha, aynen.
Bot taklit yapıyor, bot değil kanka. Evin içinde duydum o ayak sesini. Fake atıyor bize.
Sağdaki evde mi?
Abi Haydar abi buradaki adamın ismi.
Sağdaki evde mi?
Bilmiyorum.
Burada bırak abi.
Yok. Bu soldaki ev.
Önümüzdeki ev.
Bu bunun çatı çatıda.
Önümüzdeki ev. Önümüzdeki ev.
Eline sağlık. Bir tane daha var sol köşede. Eline sağlık kanka. Ulan işaretleyeceğim de cici oluyorduk ya.
Türk.
Başka yok kanka herhalde.
Sezer şurayı vursana.
Yolda şey var, bot var şu tarafta.
Nereye?
Info.
Nerede?
Info.
Göremedim.
Teşekkürler baby.
Ha, tamam gördüm.
O bu ne yapmış?
Ne yapıyorsun lan sen burada? Manyak ya, her şeyi yapmış ya.
Belaymış bunların Talha.
Bayağı çıkmış ya.
Ha, bot mu geldi?
<laughs> Burada.
Aynen.
Beyler 6 2 var mı?
Ya kanka 4 veririm sana.
6 6x buldum.
Tamam.
Şey M7 yok muymuş adamlarda?
Vallahi ben gülmedim.
4x var orada. İsteyen varsa.
Kanka 6 neredeydi bu arada?
6 burada burada arkandayım.
6 bende var.
Ha sende. Ben de yerde falan. Al 4 veriyorum kanka.
Bir bak kullanmıyorum ya.
4 lazım mı?
Ses aldım sanki ben.
Bot galiba.
Bum. Çantada lazer var diyorlar. Dur bir bakayım. Çatıda da var.
Soldan geliyor bir tane.
Çatı sağ köşede kanka.
Ah. Bana satabiliyor musun?
Çatıya.
Takipçi.
Ah bir dakika.
Cenk seni alırım, beklersin.
Tamam.
Acele etme, sis atacağım.
Beni sağ vurdu ya hain insanlar.
Adam burada.
Sezer abi istersen bekle, bizimkiler baygını tutsun, hep beraber gidelim.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çatıda da hala zaten.
Bu da merdiven bir tanesi.
Evet.
Aa, arkamda da mı adam var?
Arkanda olabilir abi.
Eline sağlık.
Arkada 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 abi.
Arkada.
Arkada. İki baygın yukarıda. Yukarıda iki baygın verdim.
Tamam.
Arkanda diğeri.
Koştuk.
Direkt odada abi ön.
Arkadaki en... Ay.
Temiz kanka.
Bu beni nasıl?
Çok güzel. Çok... Ne oldu biliyor musun? Ben pikledim, geri çıktım. Spreye başladı. Sen çıktın, seni vurdu.
Ha ya beni vurdu. Ben dedim ki herhalde arkama bakıyor Mersi.
<chuckles> Bana.
Adam zaten direkt bana bakıyormuş. Ben şu merdiveni bir bakayım önce loot diyelim.
Bakalım.
Sonra tutarız.
Git.
Ay şurada ne varmış?
<chuckles> Şurada Max'ler var.
Oha adam var hala.
Aynen öyle var.
Var var, sağımız var bizim ya. Burada scope yok mu ya böyle?
Kanka 4 var, veririz dedik.
Ya ben 4 sevmiyorum
M7
Pochinki'den beri.
ya.
çıkmadı mı bunlardan? Ya ben M7'siz oynadım mı oynayamıyorum ya.
Kanka maalesef M7 veremiyoruz ya.
Ah solda solda şurada şurada.
Kaçırdık lan adamı.
Duvara geçti abi.
Direkt oynayabiliriz aslında.
Şu çatıya baksana. Bak yani sniper olan vursun şunu. Çatıda kafasının ucu gözüküyor.
İyiyse.
Şurada.
Üçlü değil mi? Oynayalım bence yavaştan. <clears throat> Bunlar çıkmaz.
Bence de.
Solumuzda olması lazım direkt.
Aynen kanka, solumuzda var. Sola, şurada ayak sesleri var.
Aynen orada. Tamamdır. Şimdi ben oraya güzel bir giriş yapacağım.
Arkamız da var.
Arabanın canı bir tık sıkıntı ha.
Aa, sıkıntı yok. Vuramazlar ya. Direkt gideceğim oraya. Aa buradan geçiş yok. Geçemez miydik ya?
Dene bakalım.
Abi galiba öleceğiz. <laughs>
Gel böyle gideceğiz.
Yo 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 yo. İki tane yedi.
Sağda da var.
Altta da adam var.
Galiba.
Üçüncü kat kanka bize. Direkt rushlayalım mı? Bomba var.
Bomba attı, bomba attı, bomba attı.
Ben attım, ben attım. Çık kanka şimdi.
Ha, sen mi attın?
Oy.
Helal.
Eline sağlık kanka.
Güzel mi? Bu ne ya?
İkiymiş iki.
Saçmalama, kill göremiyoruz.
Ya kanka oyuncu oyuncu.
Yakalayamadık adamları. Şey kullanmıyor ha. M7.
<chuckles> Elinize sağlık kanka.
Hadi basalım direkt başka bir yerlere.
Sağlık.
Hoppala. Şu sis ne? Sisi gördünüz mü?
Bak fişek atmışlar önümüze.
Sağdaki sisi gördünüz mü?
Yo. Yo yo, adam var orada.
Bak burada burada.
Şurada.
Bak bak nasıl kaçıyor bak. Lan sen nereye kaçıyorsun ya? Ben şu an görmüyorum seni. Eğilerek kaçıyor.
Öldü.
Allah'ım.
Bunda sanki M7 varmış gibi geldi bana.
Aa var kanka.
Yok.
Ya fişek oynayalım mı direkt sağda arkada hemen?
<chuckles>
Fişek mi dediniz? Ha, drop'a gidelim.
Aynen.
Biz bir tane Toros görmüştük.
Şurada şurada fişek şurada bak.
Nerede görmüştük ya? Burada mı?
Solda aynen, sol altta. Sağda araba geliyor.
Ha, sağda araç, sağda araç.
Sağda araba aynen. O indiler.
Gel.
Elinize sağlık kanki.
Hadi bakayım. <laughs> Arabadan bir atlamışım var ya. Yaşlı yemek var ya.
Helal.
Ha, yaşlı tehlikeli.
Bir şey diyeyim mi? Drop nerede?
Abi AB var.
Drop aşağıda. O
Al kanka abi.
8 falan attım ben buraya.
cancım yapıştır.
8'i attım buraya kanka.
Lan bunlarda da M7 yok ya. Saçma.
Bu M7.
Oha fişek aşağıda iki tane atmışlar Sezer bak şurada.
Ha? Kanka AVM'yi almıyor mu?
Aynen kanka. Al al sen al kanka sen al.
Dur o zaman şöyle.
Aa teker. O bizim arabayı da yakmışlar bunlar ya.
Hı hı.
Kanka zaten hasarlıydık ya.
Aynen yarın canı var mı?
Araba zaten canı yoktu. Ben o yüzden atladım direkt.
Lan drop'la şey yan yana düşmüş.
Yok işte fişek onlar.
Yok yok drop da var. 3 tane var kanka.
Ha Allah Allah.
Allah Allah.
Hı hı. Drop 2 fişek.
Aa şimdi.
Drop da düşmüş.
Hı hı.
Evet evet.
Şu Baran, sen bu arabayla...
Akıyor bak.
Abi.
Lan gerçi bu arabanın canı zaten bu kadardı. Adamlar demek ki hiç vurmamış mı?
Ya adamlar.
Ben korkudan atladım
<laughs>
<chuckles>
arabadan ha. Fişek. Aa, buna bakmamışlar.
Adamlar bizi fark et. Oo kardeşim başıboş fişi en sevdiğim.
Oha, bir şey var.
Şimdi geldiler ya.
Kanka şurada araba var.
AB var.
Birisi ateş etti bir de. AVM var burada Can. Biri ateş etti araca.
Aldım kanka. Onu ben ettim kanka sana.
Ha, sen mi ettin?
Baran oradan bir uzaklaş
Aha, aha.
Bunu niye almamışlar ki peki?
ya Baran.
Abi burayı almışlar ki zaten abi.
Baran.
Baran şöyle bir
Almışlar.
Bilmiyorum.
uzaklaş canım. <laughs> Droplardan.
Uzaklaş canım şuradan. Yeter ya.
Oo benim setim var burada.
Nerede?
Al kanka al.
Sanki şöyle bir... Nereye gitti lan?
Solda uçacak galiba o fantezi arıyor. Bak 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 uçacak havada Sezer.
Kim o?
Oha bizi de denedi.
O da bizi deniyor. Tipe bak. <laughs>
Ha.
Kardeşim öldü. Aç.
Ha burada burada. Burada Can önümüzde.
O da kar 98 aldı. Evet. Evet.
Lan.
Çok
Ay.
Bir body yedi, yumruk atak mı?
Keşke tava atsaydık
<giggles> Helal.
Evet.
ya aynen.
<chuckles>
Şu şey adı nedir?
Hı.
Baktırın uçtu gitti alan dışına doğru.
Harbi ha.
Onu yakalarız ama.
Ama adam da bize fantezi demiyor ha. Düşünsene bizden birini düşürdüğünü.
<laughs> Aynen.
<chuckles>
Al Çiko sürsene. Lan bana şurayı bir sal. Şurayı sal. Cihan'ın kafasından var ya hiçbir şey göremiyorum orada.
Abi al.
<giggles>
Bari uçarken şuna bir quick atsaydım.
Karşımızda mı kaldı buggy şey? McLaren.
Felaket bir şey olurdu.
Değil mi? Net çok güzeldi.
McDonald's sağ tarafa doğru gitti galiba. <clears throat> Aa, aynen. Şuraya gitmiş. Şuraya kapatmış.
Buradan bir yerden
Şuraya kapatmış.
Ah lan.
Nerede lan o? Oha oha. Ay vurdu bir tane.
Evet. Eline sağlık kanka.
Ha vurdum da düşmedi. Yat yere yine.
Son bir. Eline sağlık kanka.
Ay! <laughs> O nasıl bir quick'ti ya? Sadece ses duydum ha adamdan. Güzel güzel.
Eline sağlık kankam benim.
Eyvallah kanka.
Bana baksana 7 kill 550 hasar.
Temiz win.
<laughs>
<chuckles>
Çiko izle Çiko.
Hayırlı işler ya kardeşim. Bakayım ya.
Ne dediğimiz gibi hepimiz dediğimiz kill'leri almışız kanka.
<laughs> Aynen. 52.
<chuckles>